Selam arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru yapmak istedim. Biraz duyuru gibi olmasını istedim. Yani ee, arkadaşlar size birkaç tane sorum olacak. Şimdi o soruları yayınlıyorum. Evet. Birinci ise oyun videoları istiyor musunuz arkadaşlar? Yani ona göre oyun videoları atacağım. Çünkü biraz daha zor olacak büyük bir ihtimalle oyun videoları. Eğer istemiyorsanız uğraşmama gerek yok diye düşünüyorum. İkinci söylemek istediğim ise slide videolarımı yoksa seç videolarımı istiyorsunuz, istiyorsunuz diye bir sorum daha var. Bunları yorumlarda cevaplamanız benim için çok önemli. Sizin dediğiniz şeyler beni çok fazla ilgilendiriyor arkadaşlar. Üçüncü söylemek istediğim şey ise canım arkadaşlarım, önerileriniz nelerdir? Bana bunları da yazmanız o kadar önemli ki yani. Çünkü yapmaya çalışıyorum. Aklıma video gelmiyor. Daha değişiği gelmiyor arkadaşlar. Yapmayı tabii ki istiyorum fakat sizin de bana bir öneri vermeniz benim için çok önemli dediğim gibi. Ona göre şeyler yapacağım çünkü. Slide videoları istiyorsanız nasıl slide'lar istiyorsunuz? Böyle sadece fotoğraflı mı? Hangisi videosu mu? Yoksa böyle çizgi filmin karakterlerinden mi istiyorsunuz? Hangi bir çizgi filmle ilgili şey mi istiyorsunuz? Yoksa Stretch'ten çizgi filmle ilgili o tür şeyler mi istiyorsunuz? Lütfen bunları bana yazın. Yazmazsanız çünkü size yardım edemem. Bunu unutmayın. Lütfen bana bu konuda yardım edin. Sizin yardımınız olmadan çünkü ben bu kanalı büyütemem. Bunu siz de biliyorsunuz ve onun için bana yardım etmenizi istiyorum. Hep birlikte bir birlik olmamızı istiyorum ve her seferinde olan yorumlarda sevdiğimi kalpliyorum. Biraz daha değişik olmasını istediğime cevap yazıyorum ve genelde zaten hepsine cevap yazıyorum. Sadece kötü kelimelerdeki yorumları siliyorum ve o da sadece bir kez oldu. Yani o da yabancı birisiydi. Yani Ee, kötü bir şey olmadığı sürece tüm şeylerle ilgilenmeye çalışıyorum. Müsait olmadığım zamanlarda bakamasam da müsait olduğum zaman da anında kanalıma bakıyorum. Anında sizin istekleriniz var mı diye söylüyorum. Yani benim yapmamı istediğiniz şey varsa kesinlikle yapmaya hazırım. Kesinlikle ne diyorsanız onu e, yapmaya kesinlikle ama kesinlikle hazırım. Bunun gibi bir tane daha öneri e, için slaytım var. Onu açacağım şimdi. Bir dakika bekler misiniz? Evet, açtım. Ee, şimdi arkadaşlar benim burada belli başlı isteklerim var tabii ki. Ee, e, kanalım hakkında birkaç sorunum var. Evet, abonelerim çok az. Emeğim var aslında. Cidden bunun için size sorumlu tutmuyorum tabii ki ama lütfen ama lütfen kanalıma abone olmadan izleyip geçmeyin. Ee, öyle izleme, izleyip geçerseniz bir sorunum olmaz. Bir küsüşme olmaz. Ee, e, yorumlarımı açtım. Bunu eskiden yazdığım için bir gün yorumlarımı açacağım diye yazıyor. Ee, o zaman yorumları bir bir okuyacağım, cevaplayacağım. Evet, yorumları bir bir okuyorum, cevaplıyorum. Ee, işte o zaman bana benim kanalıma abone olur musun diyeceksiniz ve bunu yapmak benim için bir sorumluluk olarak aklımda kalacak. Hiçbiriniz bunu yapmadığınız sürece yine de sevdiğim kişinin kanalına, her yorum atan kişinin kanalına e, abone olmak için bakıyorum. Şu ana kadar e, bir iki kişi falan yorum attı bana genelde. Ve o iki kişiye de aboneyim. Videosu olmayanlara bile aboneyim. Yani ben sizin şunu demek istiyorum şu an. İyi, hiçbir iyiliğinizin karşılıksız kalmasını istemiyorum. Bana abone olanlar da yorumlardan benim kanalıma da abone olur musun diyebilirler, utanmayabilirler. Çünkü ben onların kanalına abone olmak için can atıyorum. Sadece bana bir şey yazın, benim videolarıma bakın, beğenin. Ben bunu istiyorum yani. Şu anda sadece isteklerimi söyledim. Bunları yapmakta zorunda değilsiniz tabii ki. Ama yapmanızı rica ediyorum, istiyorum. Videomla ilgilendiğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Umarım bu videonun da bir yararı dokunur sizin için. Buna dikkat edersiniz umarım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler. Görüşmek üzere.